Covid on dokuz pandemisine yönelik denetimler ülke genelinde devam ediyor. Denetimlere katılan Vali Osman Hacıbektaşoğlu, vatandaş ve esnafın kurallara uyduklarını ve bunun da memnuniyet verici olduğunu söyledi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bütün tedbirleri aldık salgına karşı. Ne yap, ne yaptınız mesela, anlat bize.
Ee, yani bazen aslında ilk önce kendi sağlığımızı düşünerek biz hareket ediyoruz.
Tamam.
Ee, dezenfektanlar, ondan sonra kasa, giriş bölgesinde, kasa bölgesinde maskelerimizi kullanıyoruz. Ee, kasiyerler eldiven kullanıyor ve her gelen müşteriye kasa bölgesinde dezenfektan kullandırıyoruz.
Dezenfektan girerken.
Evet, aktif olarak çalışıyor zaten.
Hı hı.
Ee, onun dışında içeri maskesiz müşteri almıyoruz. Aslında A V M de almıyor, biz de almıyoruz.
Evet.
Uyarıyoruz da bazen çene altına falan indiriyorlar. Onları uyarıyoruz.
Çalışıyorsunuz herhalde. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Tüm tedbirleri alıyorsunuz.
Siirt Park A V M'de denetimlere katılan Hacıbektaşoğlu, A V M yetkililerinden çalışmalar hakkında bilgi aldı ve kutladı. Denetimler hakkında da bilgi veren Hacıbektaşoğlu şunları kaydetti.
Ee, salgın denetimleri yapılıyor. Ee, biliyorsunuz e, haftanın her günü, her saati denetimlerimiz devam ediyor. Sürekli devam ediyor. Bugün yine e, ekiplerimiz sahada, e, bütün e, Siirt'te, ilçelerimizde, e, alışveriş merkezleri, toplu ulaşım araçları, karayolunda, e, binek araçları, e, yine meydanlarda, caddelerde, hayatın aktığı her yerde denetim ekiplerimiz denetimlerine devam ediyor. Bugün burada arkadaşlarımıza e, biz de denetim ekiplerimize eşlik ettik. E, şunun için çok memnunuz. E, şu anda e, Siirt'te bir alışveriş merkezindeyiz ve tüm tedbirlere hem işletmelerimiz hem e, vatandaşlarımız harfiyen riayet ediyorlar. İşte tam olarak da e, bunu biz her yerde yapmamız lazım. Bunu yaptığımız vakit inşallah bu salgınla salgını yok etmeyi çok daha kısa sürede başaracağız. Ee, biz tabii hayatı yeni normalde, e, hayatımızı normal olarak yaşamak zorundayız. E, bunu biz nasıl başarabiliriz? Tüm tedbirleri katı bir şekilde uygulayarak e, bunu başarabiliriz. Bu da herkes kendini koruyacak. Herkes kendi tedbirlerini kendisi uygulayacak. Bunu yaptığımızda ne kadar nerede olursak olalım bu virüsün bulaşmasını biz engellemiş olacağız ve bunu yok etmiş olacağız. E, biliyorsunuz e, on iki Ekim'de e, yüz yüze eğitim e, Köy okullarımızda e, yine sekiz ve on ikinci sınıflarda e, başlayacak. E, iki, üçüncü, dördüncü sınıflarda başlayacak. E, biz önümüzdeki süreçte mutlak şekilde e, belki yüksek öğrenimde, belki belki değil diğer e, e, sınıflarda e, yüz yüze eğitim başlayacak. Dolayısıyla mevsimin soğumasıyla, grip mevsiminin gelmesiyle e, bizim tüm hedefimiz Ekim sonunda e, vakaları e, Ramazan Bayramı öncesi, Haziran öncesine hatta e, düşürmek. Bunu da Siirt'te e, bütün yapmış olduğumuz projeksiyon ve hesaplamalarda bunun olabileceğini değerlendiriyoruz. Bunun için tekrar tüm e, vatandaşlarımızdan harfiyen kurallara uymalarını bekliyoruz. E, bir eğer kurallara uyarsak biz bunu başarabiliriz. Bunu başarmak zorundayız, yapmak zorundayız. Ben tekrar kurallara uyan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de e, bize bu salgınla mücadelede e, verdiğiniz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.